Kardeşler ve bacılar, insan etkileşimi inanılmaz derecede karmaşıktır. Çünkü hepimiz etrafımızdakilerin hayatlarında birden fazla rol oynarız. Günümüz dünyasında ne yazık ki bu giderek kopuk dünyada bağlantı kurma çabası belki de yanlış yönlendirilmiş bir şekilde aşırı paylaşım çok yaygındır. Birçok insan onlara zarar verebilecek kişilerle kendileri hakkında çok özel şeyleri paylaşıyor. Eğer İslam perspektifinden mahremiyet hakkında merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoda sizlere her zaman özel tutmanız gereken 7 şeyi anlatacağım. Sonuna kadar mutlaka kalın. Mahremiyette onur vardır ve onurda güç vardır. Zayıf olmayın. Birinci olarak niyetlerinizin eylemleriniz. İslam'da niyetler kalplerimizin verimli toprağına ekilen tohumlar gibidir. Eylemlerimizin sonucunu belirlemeyebilirler ancak kesinlikle ödülü belirlerler. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle demiştir: Ameller niyetlere göredir ve bir kişi sadece niyet ettiği şeylere göre ödüllendirilir. Bu hadis, niyetlerimizin safiyeti ya da eksikliğinin amellerimizin özünü şekillendirdiğini ve bu amelin kabul edilip edilmediğini belirlediğini vurgular. Tıpkı tohumların ağaca dönüşmesi gibi niyetlerimiz karakterimizi tanımlayan seçimlere dönüşür. İslam, ibadetlerde, hayır işlerinde veya günlük etkileşimlerde niyetlerimizi arındırmamızı teşvik eder. Niyetlerimiz eylemlerimizin etkisini ve değerini etkiler. Tıpkı tohumların ağaca dönüşmesi gibi niyetlerimiz karakterimizi tanımlayan seçimlere dönüşür. İslam, ibadetlerde, hayır işlerinde veya günlük etkileşimlerde niyetlerimizi arındırmamızı teşvik eder. Niyetlerimiz eylemlerimizin etkisini ve değerini etkiler. İkinci olarak iyi davranışlar. İslam'da iyi davranışlarınız her zaman gizli tutulmalıdır. Aslında bir hadiste sol elinizin sağ elinizin kime verdiğini bile bilmemesi gerektiği söylenir. Riya, gösteriş yapmak sadece teşvik edilmez. İslam'da en büyük günah olan şirkin küçük bir formu olarak kabul edilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir: En çok korktuğum şey sizin için küçük şirktir. Yani Allah kıyamet günü insanlara eylemleri için ödül verirken dünyada riya yaptığınız kişilere gidin, onlarda ödül bulup bulamayacağınıza bakın diyecek. Riya, insanların saygısını ve hayranlığını kazanmak veya aralarında iyi bir üne sahip olmak için kendini yanlış bir şekilde erdemli, iyi huylu veya gerçek bir inanan olarak göstermektir. Dolayısıyla dikkat edin, riya çeken bir kişi dünyevi şöhret kazansa da Allah'ın gözünde rezil olacağını ve eylemlerinin onu cehennemin en alt seviyesine götüreceğini fark etmez.
Eğer bir kişinin kalbinde riya ağacı uzun süre büyürse, bu onları bir münafık haline getirir. Üçüncü olarak zenginliğin nimeti ve sınavı. İslam'da zenginlik hem bir nimet hem de bir sınav olarak görülür. İyilik için kullanıldığında başkalarına yardım etmek ve toplumu iyileştirmek için bir nimettir. Ancak buna bağlandığımızda, bizi tanımlamasına izin verdiğimizde bir sınav haline gelir. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üst el alt elden daha iyidir diyerek bizi hatırlattı. Başka bir deyişle veren kişi sadece alan kişiden daha iyidir. Bu söz vermenin, cömert olmanın teşvik edildiğini, zenginliğimizin gerçek amacının ihtiyacı olanlara yardım etmek olduğunu ve her zaman cömert olmamız gerektiğini vurgular. İslam bizi maddi varlıklardan kaçınmamızı istemez, bize bir denge bulmayı öğretir. Bakara Suresi 267. ayet şöyle der: Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve sizin için yeryüzünden çıkardıklarımızdan harcayın. Bu, zenginliğin nimetlerinden zevk almanızı ama aynı zamanda onları başkalarıyla paylaşmanızı ve zenginliğin elinizde kalmasını ama kalbinizde kalmamasını hatırlatan nazik bir hatırlatmadır. Kur'an hem vermenin hem de almanın keyfini çıkarmamızı teşvik eder. Dinleyin, mali durumunuz hakkında her şeyi herkesle paylaşmanıza gerek yok. Aslında mümkün olduğunca herkesten saklamanız gerekir. İslam, zenginlik ve bu konularla ilgili mahremiyet seviyesini korumamızı teşvik eder. Bu, kendi güvenliğimiz ve korunmamız için ve başkalarının bize karşı kıskançlık veya kötü niyetler geliştirmemesi içindir. Bundan kimse fayda sağlamaz. Mali durumunuzun iç yüzünü herkesin bilmesi gerekmez. Zenginliğinizin bazı yönlerini özel tutmakla gelen bir huzur vardır. Dördüncü olarak mücadeleleriniz. Hayat size zorluklar atar ve İslam bu gerçeği kabul eder. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah birine iyilik yapmayı dilerse onu sıkıntıya sokar diyerek bize zorlukların hayatın kaçınılmaz bir parçası olduğunu hatırlattı. Üzgünüm, bu bir hatırlatma. Mücadelelerin cezalar değil, büyüme fırsatları ve nihayetinde Allah'ın merhameti için fırsatlar olduğudur. Bir mücadeleyle karşılaştığınızda Allah'a yakınlaşmaya çalışın. Başkalarıyla paylaşıp sempati aramak yerine, daha da kötüsü bir kurban olarak gösteriş yapmaya çalışmak yerine.
Bu tuhaf bir şeydir ancak çoğu zaman zor zamanlarda insanlar başkalarının yardım etme doğal arzusunu kötüye kullanır ve bunu sürekli bir kurban haline gelmenin bir yolu haline getirirler. Bu, kişinin hayatı üzerinde hiçbir sorumluluk almadığı bir yoldur. Bu, sorumluluğu bırakmak ve kişisel gücünüzü bırakmanın bir yoludur. Bu zayıf bir davranıştır. Mahremiyet önemlidir ancak bu, mücadeleleri yalnız başına yüzleşmeniz gerektiği anlamına gelmez. Destekleyici bir topluluk oluşturmanın ve yardımcı olabilecek bilgili kişilerin etrafında olmanın doğal ve teşvik edildiği kabul edilir. Problemlerinizi belirli kişilere, örneğin imamınıza veya bir şeyhinize veya pozitif ve yardımcı olan bir arkadaşınıza anlatmak, bunlar yardımcı olabilir ve İslam'da teşvik edilir. 5 numara, güvensizlikleriniz. Hepimizin kendinden şüphe duyduğu ve savunmasız olduğu anlar vardır. Herkes bir konuda güvensizdir. Bu doğal bir şeydir. Şunu anlayın, sahip olduğunuz bu kusurlar genellikle etrafınızdakiler tarafından görülmez. İlk etapta kimsenin fark etmeyeceği bu şeylerin reklamını yapmak, kendinize verdiğiniz değere zarar verir ve zayıflıklarınızı kötü kalpli kişilere ifşa eder ve bunları size karşı kullanabilir. İslam, kendini küçümsemeyi ve kendini tamamen başkalarına açmayı teşvik eder. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize sözlerimize dikkat etmeyi öğretmiştir. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Peygamberimiz aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bir kişi iyi olup olmadığını düşünmeden düşüncesizce bir söz söyler ve bunun sonucunda doğu ile batı arasındaki mesafeden daha derin olan cehennem ateşine düşer. Allah bizi bundan korusun. Allah her birimizi bir amaç ve benzersizlikle yaratmıştır. Kendimizi küçük düşürücü düşünce ve konuşmalarda bulunmak, Allah'ın bize bahşettiği değerin vurgulanmasıyla çelişir. Allah'ın yarattıkları olarak onurumuzu kabul etmek, olumlu bir benlik imajını sürdürmenin temelidir. 6 numara, kötü rüyalar. Eğer iyi bir rüyaysa ya da gördüğünüz şey iyi bir şey olmasa bile bir kesinlik ve huzur duygusuyla uyanıyorsanız, bu Allah'tan geldiğine dair bir işarettir. Belki de ondan bir rehberliktir. Bu rüyayı gören kişi Allah'a şükretmeli ve gördüğü rüyayı başkalarına anlatmalıdır. Eğer bu kötü bir rüyaysa ya da soğuk terler dökerek kızgın, üzgün, kederli bir şekilde uyandıkları bir rüyaysa, bu şeytandan gelen bir rüyadır ve kişi şeytandan Allah'a sığınmalı ve rüyayı kimseye anlatmamalıdır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Sizden biriniz hoşuna giden bir rüya görürse bu Allah'tandır. Bunun için Allah'a şükretmeli ve bunu başkalarına anlatmalıdır. Ama hoşlanmadığı ve şeytandan gelen başka bir rüya görürse onun şerrinden Allah'a sığınsın ve onu kimseye anlatmasın. Çünkü o kendisine zarar vermez. Hem Kur'an hem de sünnet bize ihtiyatlı olmamızı ve güvendiğimiz bir kişi olmadıkça, özellikle de bir yorum bekliyorsak bir rüyayı anlatmamamızı söyler. Sadece güvendiğimiz ve rüyaları yorumlayabildiğini bildiğimiz bir kişiye sormalıyız. 7 numara, günahlarınızı açığa vurmak. Ebu Hureyre, Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem şöyle rivayet eder. Ümmetimden günahları açıkça işleyenler veya günahlarını insanlara ifşa edenler dışında herkesin günahları affedilir. Kişinin günahlarını açıkça ifşa etmesi, Allah'ın makamını küçümsemenin bir yoludur. Bu tür günahların işlenmesini yasaklayan ve bunu elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bize bildiren Allah'tır. Bu nedenle itaatsizliğini açıkça ortaya koyan kişi, Allah subhanehu ve Teala'nın yasamasına karşı kibir ve kayıtsızlık ifade eder. Eğer kişi günah işlerse, tek bir kişiye bile haber vermemeli, tövbe etmeli ve aynı günahı bir daha asla işlememeye karar vermelidir. Yanlış anlaşılmasın, kişi bir alime, bir imama, kendisinden daha bilgili birine bu tür günahlardan nasıl kaçınacağı ve bunlara nasıl karşı koyacağı konusunda yardımını istemek ve tavsiye almak için ayrıca kendisini tekrar günaha düşmekten koruyacak konularda rehberlik almak ve aynı günaha tekrar düşmesini engelleyecek caydırıcılığı bildirmek için haber verebilir. Günahları ifşa etmek ve onlarla övünmek, başkalarını da günah işlemeye ve günahkarları taklit etmeye teşvik eder. Dahası günahı normalleştirir ve insanların kalplerini katılaştırır. Günahların açıkça işlenmesinin yasaklanması büyük bir hikmettir. Çünkü Allah bu tür eylemlerin başkalarını harekete geçirdiğini ve onları aynı kötülüğe düşkün olmaya teşvik ettiğini bilir. Günah bir eylem duyduğunuzda size ne olduğunu düşünün. Kalbinizde bir hastalık varsa bu kalbinizi hareket ettirmez mi? Sizi o günahkar eyleme yaklaştırmaz mı? Etkiliyor, sizi bozuyor. Sadece bunun orada bir yerde var olduğunu bilmek bile size zarar veriyor.
Düşünmemeniz gereken şeyler hakkında düşünmeye başlarsınız. Bu videonun sonuna kadar gelebildiyseniz aşağıya elhamdülillah yorumunu yapın. Umarım bu video uygulayabileceğiniz bir tür değer sağlamıştır. Kanalımızı desteklemeyi düşünün. Böylece sizin için düzenli olarak bunun gibi ücretsiz içerikler hazırlayabiliriz. Bununla birlikte bir dahaki sefere kadar cesur ve kararlı kalın.